Bakıyorsunuz arkadaşlar bitkinin kökündeki mekanizmalara bakın, şurası meristem hücrelerinin bulunduğu bölünme merkezidir. Tamam mı? Bölünme bölgesidir. Buradaki hücreler, meristem hücreleri devamlı mitoz bölünerek hücrenin büyümelerini sağlıyor. Yani kökün uzamasını sağlıyor. Bak burası meristem hücrelerinin korunduğu kaliptra bölgesi. Kaliptra diğer adı yüksüktür arkadaşlar ve bölünme merkezindeki hücreleri, meristem hücrelerinin korunmasını sağlıyor. Aynı zamanda önüne dal parçaları çıkarsa bunları eriterek kökün aşağı yönde uzamasını sağlıyor. Bak şurası büyüme bölgesi, görüyor musun? Büyüme bölgesi yani uzama bölgesi, yukarıya ve aşağıya doğru uzamasını sağlıyor kökte. Bakın en çok gelen soru şudur. Bakın arkadaşlar şurası farklılaşma bölgesi veya olgunlaşma bölgesi. Buradaki hücreler yani epidermis hücreleri farklılaşarak emici tüyleri meydana getiriyor. Kökte bulunan emici tüyleri meydana getiriyor. Yani kökün yapısına bakarsak dört kısımda inceleniyor. Kaliptra, bölünme, büyüme ve olgunlaşma olmak üzere.